Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi son günlerde sürekli konserve tarifleri paylaşıyorum. Ve daha önce de tarifler, bir sürü konserve tarifleri var kanalımda mevcut. Ve eminim ki şu an hepimizin evinde aynı çalışmalar var. Hepimiz kışa acaba ne saklasak, kış için ne yapsak da konserveleyip kışın tüketsek diye. Biz de bugün türlü yapacağız. Hepimiz türlüyü severiz ve yaz boyunca da her gün yapsak birçoğumuz doymayız. Çok sevdiğimiz bir yemektir. Hem ana öğün olarak misafirlere pilavın yanına hem de sade olarak türlü çok seviliyor. Şöyle kuşbaşı patlıcanımı doğradım. Tuzlu suda beklettim bir saat gibi, sonra sıktım. Biraz yağda hafif biraz soteledim. Sonra köy biberlerim vardı. Onu da aynı şekilde doğrayıp üzerine ekliyorum. Onlarla birlikte biraz kavuruyoruz. Çok kızartmıyoruz, çok öldürmüyoruz. Hafif biraz sotelendi mi yeterlidir zaten. Tüm hazırlıkları zaten önceden yapılmış ve şöyle kısa kısa size geçmek istiyorum. Domateslerimiz de soyulmuş. Çok ufak değil, biraz iri doğranmış, bayağı iri doğranmış çünkü. <laughs> Domatesimizi de ekliyoruz. Bir güzelce karıştırıyoruz. Birlikte pişecek bir süre kaynayacak. Domates eriyene kadar konserveleyeceğiz. Tuzunu ayarlıyoruz burada ve görmüş olduğunuz gibi kısa kısa geçmiş bulunuyorum. Konservelerimizi doldurduk bile. Kavanozlara dolduruyoruz. Ağzını güzelce bir bezle siliyoruz. Şöyle ağzına kadar dolduruyoruz. Güzelce siliyoruz. Kapağını iki geri bir ileri yapıyoruz ve sıkıp ters kapatıyoruz. Bir gün bu şekilde dinlenecek. Bu şekilde üstünü örteceğiz. Bir gece bu şekilde duracak. Başka bir videoda, başka bir tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.